Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün abi çok farklı bir kamera açısında abi yepyeni videoyla karşınızdayız.
Evet.
Arkadaşlar şu an abi buradayız, bakın oyunun bildiğiniz abi şu anda içindeyiz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada yeni kamera açısı nasıl olmuş yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abi direkt konumuza giriyorum. Arkadaşlar bugün yeni güncelleme ile alakalı abi bir sürü abi enfekte modudur falan cart curt geldi, bilmeyen arkadaşlar için abi çok güzel bir tanıtım olacak. Talha hazır ver bakalım. Abi Talha'yı da kamera karşısında çok istiyordunuz. Talha'yı duymayı çok istiyordunuz ve size Talha'yı getirdim abi. Evet abi, Talha'yı getirdim. Evet abi. Talha ne haber? Ne haber kanka?
İyiyim. Aa.
Ne haber? Talha bu arada bugün şey yapalım mı ben seninle? Enfekte modu oynayalım tamam mı bir yandan?
Evet.
Bir yandan dur abi, ben skinim değiştireyim. Benim skinim niye bu abi ya?
Benim de default ya.
Ben her zamanki... Sen oğlum sen niye fakir skin yaptın?
Bak default ya.
Abi çocuk fakir skin yaptı ya. Default mu?
Evet.
Bak ben anahtar istiyorum ama. Bak anahtar violet olsun. Yok kuş olsun. Kuş, arkadaşlarımız kuş çok seviyor.
Anlat.
Evet abi şu anda arkadaşlar kendi görünümüne kavuştum abi.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Mavi Joy'umuzun görünüşüne efendim.
Bak ben de 6 aydan başka bir cilt yok biliyor musun?
Söyle. Abi çocuk da harbiden bakar mısınız abi?
Onu yeni çıkardım.
Çocuk da harbiden altın ayı var ya, bakın şurada gördüğünüz gibi abi sadece altın ayı var.
Sadece.
Yazık bu çocuğa arkadaşlar, her like Talha yeni kostüm diyorum. Ve abi Talha gel bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir sürü yeni emojilerimiz geldi. Konumuza dönelim bir yandan abi, sarılma emojisi geldi. Talha sarıl bana. Bekliyorum abi. Sarıl canım arkadaşım. Canım arkadaşım. <laughs> Sarıl bana, sarıl. Talha gel. Oğlum ters sarılıyorsun. Lan nasıl sarıldık abi, dur. Arkadaşlar güzel bir şekilde fotoğraf çekmeye çalıştım. Dur çak yapalım. Abi yakalayamadım ya. Bak ben şöyle yapayım arkadaşlar. Çok güzel bir fotoğraf yakalayacağım bu arada. Abi bak şöyle yapalım. Talha ben çaka basayım. Sen çaka basma, hazırlan. Ben fotoğraf modunda bekliyorum, tamam mı?
He. Tamam.
Hazır mısın? Abi bakın çok epik bir fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Bas bakayım. 1, 2, 3. Hop oy abi. <laughs> Abi baksana oğlum. Patlama efekti abi benim suratımda kalmış bu arada. Abi de bir dakika, bir daha yapacağım Talha. Hazır mısın? Şimdi yok, sarılma değil, sarılma değil.
Sarma.
Yine çak ama sen basma. Ben pozisyon ayarlayacağım. Tam böyle güzel bir açı arkadaşlar. Sinematik bir açı. Buradan abi modumuzu sinematik yapalım. Heh, hazır mısın? Çak bakayım. Çak. Of arkadaşlar çok epik oldu bu arada değil mi?
Güzel oldu.
Abi ben bunu şöyle kaydedeyim. Yeni gelen arkadaşlar da abi fan sayfalarımız abi bunu profil fotoğrafı yapabilir Talha ile benim. Oğlum sen niye fakir skinsin ya? Abi seninle beraber parkur yapabiliyor muyuz Talha? Arcade'e gidebiliyor muyuz? Beraber kapalı mı? Ya arcade kapalı mı?
Kapalı kapalı.
Bir dakika bakalım abi, gel bir saniye. Hop gidiyoruz abi buradan.
Aa.
Arkadaşlar bu arada yeni modları da deneyeceğiz bu arada. Like atmayı, abone olmayı, hype atmayı unutmayın abi. Like tablosunun da arkadaşlar yeni kamera açısı olduğu için katmadım. Katmamı istiyorsanız abi onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet abi burası kapalı ya, ne diyor? Arcade dünyası şimdilik tek bir oyuncu. Ah lan tüh be. Abi şu yeni kamera açısı abi Earthquake Games, şu arcade modu, kovan modu, artık şu şeyleri getirin değil mi ya online oynamayı?
Evet.
Vallahi getirsin arkadaşlar ya. Talış gel bakalım.
Abi bak enfekte arkadaşlar, bu arada şunlar gelmiş. Onu da söylemiş belirtmiş olayım abi. Bakın arkadaşlar bu şekilde mor olabiliyoruz enfekte modumuz. Onun dışında abi bu şekilde bakın yeşil de olabiliyoruz. Abi bunları virüs gibi düşünün. Vurduğumuz zaman abi virüs bulaşıyoruz. Böyle tok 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 tışk tışk diye virüs bulaşıyoruz.
Bak. Vur bana şimdi deney olarak.
Bak deneyelim abi, deney. Hop abi bakın <laughs> Talha da yeşil oldu abi. Abi bu şekilde arkadaşlar virüs bulaştırma oyunu oynayabilirsiniz. Ama dur abi bir saniye. Bilmeyen arkadaşlarım için de söyleyeyim abi. Buradan ayarlar kısmından abi. Bir saniye abi, oyun kurallarından aynen abi. Buradan mesela tüm enfeksiyonları temizleyebiliyorsunuz. Veya bir rastgele birisini enfekte edebiliyorsunuz. Mesela şu an Talha yaptı. Talha bakayım. Evet abi Talha vur bakayım şimdi bana.
Hop.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi böyle şekilde vurarak abi virüsümüzü bulaştırabiliyoruz. Abi bunu çölde deneyelim mi Taliş? Ne diyorsun? Gel abi çölde.
Bana.
Arkadaşlar çöl biliyorsunuz geniş ya, orada daha keyifli olur. Abi hop lan buraya tutun yanlışlıkla. Hadi abi gidiyoruz bir motif çölüne. Abi videoyu da dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde kamera açısını dediğim gibi tekrardan beğendiyseniz abi like atmayı, yorum atmayı unutmayın abi. Bunu bana o şekilde gösterebilirsiniz diyorum. Bu şekilde devam etmesi için. Sence nasılız? Bence güzel ya. Sadece abi bu tarafımız biraz karanlık kalıyor. O olayı da çözeceğiz, merak etmeyin. Neyse abi gidelim. Talha gel bakayım. Piyasa yapalım bir seninle bir motif çölünde abi. Arkadaşlar bu video serbest takılmaca gibi güzel yeni gelen arkadaşlarımız için abi yeni emojilerimiz, yeni güncellememizi test ediyoruz. Talha abi ben beklerken bu arada geldin mi? Michael gel yarış yapalım Michael. Hey. Hey George versene boş.
Sen yoksun.
Buradayım oğlum.
Bak.
Nasıl? Abi ben Talha'nın içinden geçiyorum arkadaşlar. Nasıl yokum la? Abi ben bildiğiniz yokum bu arada. Bir dakika abi tekrardan başlatacağım. Geldi mi bak tekrar başlat bakayım. Abi ben Talha'da görünüyorum. Talha bende görünmüyor. Allah Allah anlamadım arkadaşlar. Bir saniye bir daha gelelim. Şu an var mıyım? Aa tamam varım, şu an varım arkadaşlar, tamam düzelttik.
Ama araba yok.
Nasıl yok?
Araba yok baya. Bak sen default arabaya bindin.
Bilmiyor musun? O zaman dur ben tam buna bin. Gel bunu arkama bin bakalım. Allah Allah arkadaşlar Super Bear Adventure dediğim gibi abi sunucu problemleri var. Online hatalar var yani. Bununla karşılaşan olan arkadaşlarımız varsa da bir yorumlar yazmayı unutmasın diyorum. Ve abi buradan uçacağız Talha, hazır mısın? Allah yeni güncellemenin altına buradan bir uçuş selfie'si. Lan hayır abi kamera moduna geçemiyorum ya. Ay kurtarmam gerekiyormuş abi. O zaman şöyle yapalım Talış gel bakalım. Abi ben rastgele enfekte vereceğim ama enfekteden önce abi bir taş kağıt makas oynamayalım mı?
Evet.
Taş kağıt makas hadi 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 yeni güncelleme için. Al abi bir tane emotunu. Abi bakın ben bunu oynayacağım arkadaşlar. Talha bunu bilmiyor ama Talha hadi.
Ha.
Arkadaşlar basmaya gidiyoruz. Hadi çık çabuk bas. O sana kız diyordum ama ne alakası var. Abi kuşumuz da bu arada mavi boncuk gözlü.
Aa abi.
Efendim.
Ben de şey emojileri yok.
Taş kağıt makas yok mu?
<laughs> Evet.
O zaman dur abi sarılma atalım gel. Sarılma yapalım gel. Abi kamera modu açılmıyor. Böyle saçma bir şey <laughs> olabilir mi abi? Ayları kurtarmamışız. Tamam o zaman abi hazırsak enfektemizi veriyoruz. Dur abi ben olmayacağım tabii ki, Talha olacak enfekte.
Ay.
Evet. Evet abi başlıyoruz. Hadi bakalım.
Gel.
Arkadaşlar enfekte modu yeni güncelleme modu abi gerçekten çok güzel olmuş. Güncellemede arkadaşlar puanlamanızı umuyorum, bekliyorum. Abi sen sakın arabama binme. Arabama sakın binme. Sakın ha. Ben buradan gidiyorum. Bye bye. Bye bye bebeğim. <laughs> Abi Talha ne oldu?
Ne oldu? Ekrana bak oğlum, bak ben nereye kadar gittim, sen hala orada kaldın abi. Talha arkadaşlar yan ekrana bakıp oynuyor bu arada. Evet abi bakın bu arkadaşlar buradan uçacağım. Talha'ya bildiğiniz tag life yapacağım. Bir saniye abi. Buradan uçacağım abi. Hatta gelişini tekrardan uçacağım kafasının üstünden abi. Çok şekil şukul bir şey olacak bak, anlayacaksın şimdi. Talha yavaş gel şimdi, yavaş yürü. Yavaş yürü bak, film sahnesi canlandıracağız, tamam mı?
Tamam. Bak uçacaksın ben de.
Evet. Evet.
Tamam.
Uçuyorum. Şimdi sen dur dur. Allah! Abi gördünüz mü? Keşke böyle free cam gibi bir şey olsa da arkadaşlar kamerayla kayıt edebilsek. Bu arada ben altın arabayı almaya gidiyorum Talış. Sen bu arada enfekte arkadaşlar Talha da beni yakalamaya çalışacak. Onu da söyleyeyim abi. Yeni güncellememiz dediğim gibi tekrardan test ediyoruz bu videoda. Yeni gelen arkadaşlarımız abi kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın dediğim gibi. Evet abi devam ediyorum. Hadi bakalım abi buradan çıkacağız arkadaşlar. Şimdi altın arabayla Talha'yı mı ezsem ne yapsam ya. Abi Talha da şimdi yanımda arkadaşlar, çok da bir şey diyemiyorum. Çaktırmayın. Abi bu arada son videoyu izlemediyseniz kesinlikle izleyin arkadaşlar. Efsane bir kışkırtma videosu geldi. Talha arkadaşlar beni kışkırttı. Abi o videoda güzel bir like sayısı gelirse abi Talha'ya arkadaşlar buradan da sözümü verim yani. Talha abi çiğ yumurta içeceğim abi.
Dur.
Sen çiğ yumurta sen aa Talha gelmiş. Gel gel kıyamadım gel. Gel yok kıydım. <laughs> Bye bye gidiyorum oğlum ben. Bir saniye abi. Dur dur sakın sakın sakın. Sakın gelme buraya bak. Sakın gelme. Ağlıyorlar. Tamam gel sarılalım gel gel. Gel sarılalım gel. Talha canım kardeşim gel sarılalım gel gel. <laughs> Gel abi sarılalım.
Tamam.
Gel. Gel sarılalım Talha. Aa vurdu bana. Seni hain. Seni hain. Abi Talha biliyorsunuz arkadaşlar böyle troller yapmayı çok seviyor. Ben şimdi ona bir hesabını ödeyeceğim. O zaman uçan araba saldırısı. O nasıl bir şey la? Araba işte. <laughs> Neyse abi dur kapatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ya bak abi bu çok fena kaçıyor. Bilen arkadaşlarımız biliyor zaten. Has takipçilerimizi ben biliyorum abi. Onlar da yorum atsın abi videomuza. Abi çok fena kaçmıyor mu Talha? Bu müthiş manevra yapıyor. Ya da ben yakalarım. Dur onu beni oraya beni al. Beni al. Hayır. Ya hayır ya. Of lan seni var ya. Allah'ım yarabbim. Abi ben bu çocuğu yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Abi benim lüks arabam, spor arabam onda görünmüyor ya. Ben bence onu alayım arkadaşlar. Onunla beraber gideyim. Gel sen şimdi. Abi şunun tipine bak, ışına ışına gidiyor uça uça ya. Sen var ya abi. Allah pat lan kaza oldu. <laughs> Abi çok fena girdik arkadaşlar duvara. Ya sen var oğlum. Sen bam. Çarptım şu an, neredesin?
Sen bende görünmüyorsun.
Nasıl görünmüyor?
Sen buradasın.
Buradan arkadaşlar İttifak Games'e sesleniyorum. Sunucularınızı hemen düzeltin abi. Bakın çocuk beni göremiyormuş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen gel abi böyle antik bir yerde, antik bir çölde. Seni abi yüzde yüz yakalamam lazım. Güzel bir ana hatıra kalsın Joy ailesi olarak abi. Hadi gel bakalım buraya gel. Senin kafana bu arabayı fırlatayım da. Önüme doğru gel. Evet evet. Doğru, çok hızlı gidiyor ya. Bu arabadan daha mı hızlı lüks arabadan Talha?
Evet.
Daha hızlı değil mi? Bu arada bir Talha'ya bilmeyen arkadaş için de söyleyelim abi.
Daha zaman yaşadım.
Talha kaç yaşındasın?
Ama buradasın. Buradasın.
Ne?
İlerliyorum full.
Nasıl lan?
Göstersene.
Allah Allah. Baksanız arkadaşlar. Dur bir dakika, tekrardan döndü. Bir saniye abi. Arkadaşlar bakın. Ben burada görünüyorum. Görüyor musunuz şu an?
Bak ASD yapıyorum.
Allah Allah. Bu Talha'nın telefonu ama. Tamam, senin telefonuna mı bak var? Arkadaşlar bakın ben buradayım. Talha orada. Bu nasıl oluyor oğlum? Arkadaşlar bug'larla dolu yeni güncellemeyi tanıtıyoruz da bu nasıl bir video oldu ya? Neyse canım kardeşim gel sarılalım ya.
Ya.
Canım kardeşim sana... Öyle mi? Ben sana sarılmıştım ama.
Tamam.
Tamam öyle olsun. Öyle olsun. Öyle olsun. Öyle olsun. <laughs> Abi.
Vuracağım canım ki.
Abi. Ne? E tamam bilsem bile gelmeseydin abi o zaman. Sen çok vicdanı yaptım sen vicdanı kanıyorsun bu arada. Onu da sana söyleyeyim. Bir şey diyeceğim Talha bir de. Özel görevde şuradaki duvarda ne yazıyordu? Bir şey yazıyor değil mi siyah kalemle? Tam şurada. Bir şey bir motif çölü suyla dolu mu öyle bir görev var yani. Onu bilen arkadaşlar yorumlarımıza yazsın abi.
Orada ben onu bilmiyorum ben.
Hı.
Şey, internet efsanelerini.
Abi internet efsane izlemelisiniz, izlemeyi unutmayın abi. Çok güzel bir bölüm oldu bu arada. Orada da abi bir sürü bundan ilginç bir sürü efsanemiz abi gösteriyorum. Ya abi ben seni şey yaptım, enfekte geri mi iptal ettin? Abi bu çocuk ne yapıyor ya? Dur arkadaşlar tekrardan şey yapacağım, enfekte edeceğim. Abi ben kendimi enfekte ettim. Bir dakika abi. Dur tekrardan. La dur. Dur la ben istemiyorum. Abi full bana veriyor. Heh. Tamam abi. Talha oldu. Talha gel bakalım gel. Gel şimdi. Canım kardeşim senle taş kağıt makas oynayalım. Abi nasıl oynayamaz?
Oynayamaz.
Gel buraya gel.
Ya yok ben de görmedim mi ya? Gösterdim ben sonra.
Abi beraber video çekiyoruz. E oğlum oğlum ya ben yanıma gel ya. Bak konuşamadım. Tamam o zaman bak bir çakmaya basalım. Vurma vurma ya vurma vurma. Gel bir bak vurma bir virüslü kal. Bak ben çak yapacağım tamam mı? Kamera modunu açacağım. Ben tam kamera modunu açınca sen de çak yap bakalım abi olacak mı? Bir saniye dur, olmadı bir saniye abi. Çak, dur hayır dur. <laughs> Oğlum boşta çaktı abi gördünüz mü? Bir daha. Bir dakika dur. Çakmadan. Abi kamera modunu açamam ki. Neydi bir saniye çak. Dur, uzakta çakabiliyor muyuz? Şu mesafeden mesela maksimum ne kadar da çakabiliyoruz abi mesafe.
Evet.
Gel onunla bir deneyini yapalım. Orada dur. Ben de burada duracağım. Burası iyi bence. Bas bakayım. Dur sen kıpırdama şimdi. Kıpırdama. Biraz daha yaklaştım. Abi buradan da algılamıyor arkadaşlar bakın. Şöyle biraz daha yaklaştım. Heh abi bayağı algıladı bu arada. Bayağı uzun algılamadı mı mesafe olarak? Abi güzel algıladı bu arada. Abi aramızda bir Talha gel seni gezdirim.
Tamam.
Gel sana bir motif daha piyasa şekli yapalım. <laughs> Gel hadi. Gidiyoruz abi, arılar hoşçakalın abi. Biz yeni güncellemenin tadını çıkarıyoruz arkadaşlar. Siz de çıkarmayı unutmayın abi dediğim gibi. Uçacağız, hazır mısın? Bismillah. Allah la uçamadık ya. Gördün mü abi senin dediğin olaya geldik bu arada. Talha'nın dediği olaya geldik arkadaşlar. Güzel manevra yapmıyor bu araba. Ama hop çok hızlı gidiyor bir yandan da Allah. Uçtuk abi ya. Dur timsahların oraya uçacağım. Talha üzgünüm seni var ya feda edeceğim. Hazır mısın? Lan oğlum arkam sana döndü bir an. Neyse abi Talha görüşürüz. Ay <laughs> Talha timsahın içine attım. Oğlum sen benden ışınlanıyorsun ha. Tövbe bismillah çok garip şeyler oluyor. Timsahçı kardeş ne haber?
O internet sorunu.
O zaman şöyle yapalım da sen böyle fakir skiniyle abi hiç olmuyorsun ya. Onu da sana bir söylemiş olayım.
Tamam.
Talha buradaki gizemi biliyor musun bu arada? Burayı araba sıkıştırınca map'in altına ışınlanıyorsun.
Biliyorum.
Bilmeyen arkadaşlar biliyorsun.
Bunu biliyor muydun?
Ya abi ya sen var ya. Oğlum bak.
Abi seni var ya. Ya ben bunu kovalamıyorum arkadaşlar. Ben burada bir araba alacağım arkadaşlar. Dediğim hileyi yapacağım bu arada. O hile de arkadaşlar çok güzel, internet efsanelerinde de onu göstermiştim. Abi şuradan anahtarımızı alalım abi. Allah! Timsahlar popomu yiyecek. Talha yardım et. Yardım et, popişimi yiyecekler. Dur abi şuradan şu şekilde gidelim arkadaşlar. Hop kırmızı arabamızı alacağız. Sen neredesin bu arada? Altın arabayı aldık ya. Ama sen de mi anahtar alıyorsun? Abi bende iki tane anahtar var bak. Sıçkanın sırtına bakın arkadaşlar. Böyle bildiğiniz abi kuş gibi uçuyor. Neyse abi durun şu şekilde gelin ben.
Zaten kuş.
Ne? Doğru abi, çok mantıklı diyorum abi. Adam şey zaten kuş. Talha bak ben buraya dayayacağım, tamam mı bunu? Yani tam kalk bakayım bir. Abi bunu yan yapıyor olabiliriz bu arada arkadaşlar. Ben de tam hatırlamıyorum ama bu yeni güncelleme acaba bug'ı kaldırdılar mı? Fixlediler mi acaba? Onu tam bilmiyorum ama bilen arkadaşlar da dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmasın.
Arkaya mı gidiyoruz öne mi? Arabadan çıktığımızda arkaya mı atlıyoruz öne mi?
Öyle de bu niye buraya oturmuyor? Acaba düzeltmişler mi ya? Benim çünkü hatırladığımda abi bu böyle bayağı bunun içine kadar giriyordu arkadaşlar bakın. Şöyle dur abi. Ya bak kattım ya, bak gördün mü, geri geri kendisi çıkıyor abi.
Evet.
Abi bunu fixlemişler mi ya?
Kaldırmışlar.
Dur bir dakika. Yok arkadaşlar fixlemişler sanırım. Bilen arkadaşlar dediğim gibi belirtmeyi unutmasın. Ben de bu sırada abi uçarak buradan ayımcığımızı kuracağım. Bunun ismi neydi Talha? Sent miydi?
Sen ne kum.
Cleo'ymuş oğlum, ne alakalı biz <laughs> neremizden uydurduk abi. Farklı bir şeymiş. Aa bak sana bir gizem göstereyim Talha. Gel bak sana bir gizem göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlar da vardır bence.
Bana vuracaksın ya.
Hayır oğlum vurmayacağım gerçekten. Gerçekten vurmayacağım, gel bir. Bak sana vurdum ama <laughs> bir gizem de göstereyim, gel bir. Bak buraya gel şimdi. Abi bak bunu senin okumanı istiyorum. Şimdi şu tilkiyle bir konuş, ne diyecek abi bakın. Arkadaşlar tilki konuş. Söyle bakayım, oku konuşamadım ya. Oku bakalım. Ne diyor tilki?
Abi.
Ne?
Yok ben de ki.
Nasıl la?
Yok.
Abi bu nasıl bir şey? Neyse benim ekrandan oku.
Onun görüşünü seviyorum. Tam ölmelik.
Ne diyor oğlum abi, bununla da konuş bak. Arkadaşlar bende de bakın bunda bir şey çıkmıyor. Ya yemin ederim abi ben korkmaya başladım. Buradan gideceğim sanırım ya. Abi bu nedir ya? Abi çık çık Talha çık. Arkadaşlar bu arada son olarak güncellemede ne kaldı başka emojilerde falan? Ha, ya sayaç da vardı, doğru, sayaç da vardı bakın abi.
Bak şöyle
Ne? Ay öyle bir şey yapacaksın abi. Sayaçtayken bu arada abi şey oluyor arkadaşlar, kıpırdadığınız zaman kendi kişisel öznel sayacınız oluyor yani, onu da söyleyeyim. Bakın bu şekilde abi durdurabiliyorsunuz. Böyle abi tekrardan açabiliyorsunuz. Onun dışında ne var? Tütük var, tütük. Tütük var abi. Başka kalemiz var. Bak bu kalenin içini, sıfır yeri gelmiş la. Bu kale acaba buraya katabilir miyiz? Nereye kattım ben bunu şu an? Ha, aldım. Bir dakika. Talha gel bakayım, bunu katmayı dene buraya. He abi katılmıyor. Dur buradan da... Bak kattım ama nereye kattım?
acaba sen ne yaptın?
Evin içine mi kattım lan acaba? Yo, evin içine katmamışım.
Abi tüm efektleri temizlesene.
Ne?
Tüm efektleri temiz.
O zaman tamam dur temizleyeyim. Arkadaşlar buradan temizleyebiliyorsun.
Aa, konuşabiliyorum.
Konuşabiliyor musun? Tamam o zaman bak bir de şöyle yapayım arkadaşlar. Şu bayrağı katayım, bir de bunu katayım. Talha gel bak bakayım dışarıdaki bayrak nasıl olmuş bak.
Çok havalı bir bayrak var abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 boyutlu. Abi bakın renk değiştir. Bir yarış bayrağı bir ayı var. Bak bir görünüyor mu sende?
Evet, öyle oluyor, güzel.
Sen de görünüyor değil mi? Abi bu arada gerçekten bu da güzel bir şey. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun abi. Talha arkadaşlar bu şekilde yeni kameramız abi, videoları beğendiyseniz abi like atmayı unutmayın abi. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın abi. Fikirleriniz benim için arkadaşlar çok önemli bu arada, onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.